Evet, her şey değil. Gene kullanak.
Adam var.
Gördüm.
Geldi kardeş, geldi.
Nerede?
Önümde. Düşürdüm onu. Bekle beni, beni bekle.
Gelir.
Ölmedi. Arkada. Mermim bitti.
Bu bir düştü.
Arkadakine mermim bitti.
Arkadaki hangisi?
Gelecek bak. Buradadır. O başka biridir.
Shield'ı kırık.
O bambaşka biridir. Bu nedir anasını satayım.
Burada değil.
Arkadaydı. Mavideydi.
Hop, bunun da shield'ı kırıldı. Kaldırma mı?
Kardeş kaldırmaz çöpün içine mi girdin ne bok yedin ya?
Ah! Ah!
Hiçbir şeyim yok ya.
<laughs>
Ve bir kurşunum yoktur iki silahta da. Evet bekledim.
Ve bize kim söyleyecek? Sıkasıdır, bekleme bence.
Allah kolaylık versin.
Geldim.
Ya. Sandı galiba.
Aa.
Yok hayır.
Allah, galiba atlar kazım burada. Tabanca buldum. Aynen, atlar buraya.
Silah alamıyorum. Hı.
Adam var. İçeride adam var. Kaç.
İçerisini lan. Gel bırak atlasın, bırak atlasın.
Kardeş bir yerde atlar bana.
Yukarıdan atladı. Ne yapacak?
Burada. Ha, geldi geldi geldi. Nice bro.
This is camping techniques.
Nice.
Zesuat kardeşime selamlar olsun.
Fark ettim.
PUBG'de, Weekend'de
Burada. Başka nerede?
kimse kör değil. Birlikte. Burada aşağıda.
Bendedir.
Adam burada. Adam üstümü emdi.
Bendedir. Bendedir. Shield'ını kırdım. Celod atar bana.
Ölüyorum. Ölüyorum. Adamıyla çatışırım. Adamını düşürdüm.
Çabuk.
Nerededir info?
Orada, orada.
Hani bir hayvan yoktur adam be.
Orada ölüyorum. Öldüm.
Burada buraya var.
Okay.
Gazmask var.
Selamünaleyküm. Ben tamam, sadece ghost olacağım ya, haberin olsun.
Okumadım. Aa, ya belasını versin daha. Bile bile ya. Koş lan. Koş.
Allah'ım ya.
Hayır ya. Fuck.
Ya bazen daha uzun koştu ya.
Ne kadar?
Hiç.
Çıkıyorlar.
Çekme, açmamaya çalışırım kendini.
Tamam.
Vuruyorum ha.
Vur.
Gördü şimdi. O biri kaçtı şimdi, görmem kendini.
Biri buradaydı.
Ne sıktı bana? Armorunu kırdım yerdekini. Kaçar.
Düştü. Düştü yerde vur onu.
Görmem.
Gitti oraya.
Görmem görmem. Arkadaşı bakar burada. Aman aman.
Düşme. Düş.
Şeylerin oradadır.
Bütün o kaldıracak kendini.
Gitti mi oraya?
Yok gitmedi. Gider. Shield'ı kırık.
Görünmez, görünmez.
Shield'ı kırıldı. Fuck.
Geçelim buraya gel. Çok iyi vurdu ha beni. Neyle oynarsak. Kill oynan mı oynar, neyle oynar.
Çıkacaklar ama. Shield'ı kırıldı. O bir düştü. O bir daha düştü. O kendini kaldı.
Nereden vurun adamlar bana? Öyle bir anlamadım ben.
Double kill.
Hiç görmedim bile.
Arka.
Bu tarafta duydum.
Altımızda. Nerede? Burada.
Buradaydı hayvan aşağıdadır.
Öldü. Onu bir an.
Fucking hell. <laughs> Piçe bak ya. Ya bunu atmayın diyorum.
Attılar mı sana?
Yok yok, şaka yapıyorum.
Adam buralarda.
Helikopter.
Herhalde yani.
Setting charge.
Niye C4 attın?
Oralardadır dedin ya lan.
Shield'ı kırıldı.
Nerede be bu? Duvarın dibinde mi?
İlerledim. Evet. Benim şeyim var, bir bakacağım burada.
Bak bir
Öldü bu. Başka yerden sıktılar ama.
başka bir şey attı ama. RPG bir şey attı sanki. Ya da Rytec. Zon 10 saniye.
Gitmemiz lazım.
Geçmiş olsun.
Gidelim. Öldü kardeş o.
Biliyorum.
Niye öyle yapıyorsun o zaman?
Burada armor var.
UAV mi alsak?
2 tane armor aldım yerden.
Arkaya bakarım şu an.
Enayi malı. Boş.
Keşke UAV alaydık. Neyse.
Keşke.
Solda adam var.
Solda aynen gördüm. O da bizi gördü galiba ha.
Burada.
Hani kaybolduğu için. Aa, adamın eğilesi tuttu ya.
Eğildi. Hop.
Kardeş içeri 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 içeri.
Shield'ım kalmadı benim ha.
Al. Ya alsana oğlum.
Nereye attın?
Buraya attım, gel.
Shield kutusu var ha.
Gel. Gelsene.
Gelirim. Shield kutusu var.
Son gelir. Solumuzdadır adamlar, koş. Acele ileri koş.
Tamam şimdi önümde olmaları lazım benim.
Sağa hiç bakmayık ha.
Ya da geçtiler sağdan. Abi ne yapayım? Söyle bana. Ne bok yiyeyim?
Ne yap biliyor musun? Shield kutusu attım oraya, al. Gaz geldi.
Yerden right'e kalmak isterim ama götüm yemiyor.
Burada önünde.
Lan kaldım burada. Kaldım hala daha kaldım.
Düştü bir tanesi.
Yerde vur, yerde burada. Şeycidirler. Kendi kendini kaldırır. Bunlar hep Pornhub'cı.
Tabii.
<laughs>
Hadi gel. Gelin Berkan.
Bir dakika da boklu sniper'ını bırak.
Kardeş o sniper'la ben milyonca adam vurdum. Yalan.
Yaklaşmaz kardeş.
Evet yaklaşmaz olur.
Görmüyorum ben. Bekle de şarjör değişirim hafiften. Bak.
Hadi ya. Selamünaleyküm. Burada adam var.
Sana da şarjör değil.
İki kişi var orada.
Neyi işaretledin mi hayvan?
Aha. Gel burada duralım.
Duvarı işaretledin galiba.
Bak gel gel gel. Burada dur.
Gördüm yerlerini, gördüm. Çok iyi yerimiz.
Hiç boş ver. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Kardeş son 4 kişi kaldı ha.
Çok rahat vururum ha. Çok rahat vururuk.
Neredeler?
İşte tepede. Ha burada gidelim.
Sana atma demedim mi kardeş?
Bırak ya. Koştursun. Vurma. Ya atma dedim sana.
Düştü o. Bir tanesi düştü.
Ama başka nerede var ki adam? Aha burada kayar, burada kayar.
Burada vardı. Diğeri kalkabilir. Hop.
Vurdum bir, vurdum bir. Ağacın arkasında orada.
Shield doldururum. Düşme. Son 3 kişi. Biri ikili, biri birlidir.
Buradadır o.
Burada.
Aman aman aman. Düşme, düşme, armor basarım.
Düşmedin umarım. Ben düşmedim. Ama onlara koşturacak.
Info ver canım.
Burada canım. Shield'ını kırdım bir tanesini ama. Sağdan bakar işte ince ince.
Zon gelir, zon gelir, zon gelir, zon gelir. Biri daha var ha solumuzda, dikkat et.
Tamam.
Ah buradayız.
AR mermisi lazım. AR mermisi lazım bana.
Al. Lütfen trofi sisteminin olduğunu söyle bana.
Tabii ki de. Kapışırlar, biraz ilerleyelim.
Basalım ufak ufak. Aa, önümde koşar adam.
Aha gördüm bekle.
Bırak o tek olandır. Bırak kendini.
Kapısının yanındaydı.
Peki azaldır bize adam. Ben de soluna mı geçsem acaba?
Geç geç. Onu azalttılar sanırım.
Evet.
<laughs> Onlar az kolay.
Gas is moving in. New safe zone located.
Aha, şıkanlara doğru gidecek.
Onlar bize doğru gelecek.
Aha, nice nice. Ben bir tık
Adamlar burada.
That's a win. You took what was yours and made them pay for it.
Yok ben sizi çekeceğim.
<laughs> nice.